Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar İstanbul içerisinde özlenen ve beklenen kar yağışı başladı. Susuzlukla mücadele ederken böyle bir şeyin olması da çok güzel. Allah kimseyi susuz <laughs> bırakmasın. Kuraklıkla da mücadele etmek gerçekten zor. Beklenen kar yağışı bugün itibariyle başladı ve 3-4 gün daha devam edecek. Aman dikkatli olun. Her yerde açıklamalar bu şekilde. Siz siz olun, dikkatli olun diye. Allah'a emanet olun şimdiden. Kartlarımız Mega, Para Yağmuru, Elmas 7 ve Milyoner Kulübü. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. İlk kartımız Para Yağmuru olsun. Yeni karttan bugün almadım arkadaşlar. Biraz kart otursun istiyorum. Bilmiyorum, içime de sinmedi o kart. Ödül veriyor vermiyor. Şahsen ben tercih etmedim. Sembollerimizi açalım. Pasta, atnalı, kolye, kasa ve hazine sembollerimiz bu geceki. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Yat, tren, çuval, yonca, bavul, altın, yıldız, kolyemiz var, 30 TL'miz var, zar, pastamız da var, 50 de buradan 80 TL. Balon, araba, çuval, anahtar, yüzük. Hazinemiz de var, 100 TL ödülümüz oldu. Ev, uçak, elmas ve kart. İlk kartımız Para Yağmuru. 100 TL ödülle başladık. Bol şans dileyelim kendimize. Kamera açımızı şöyle ayarlayalım. Evet. Milyonerle devam edelim. Arayacağımız şanslı numaralar 21, 45, 30, 19 ve 5. 40, 35, 11, 2, 6, 37, 12, 18, 15, 7, 46, 24, 34, 27 ve 44. Milyoner kartımız gördüğünüz üzere boş arkadaşlar.
Elmas 7 kartıyla devam edelim. Bonuslarımızı açalım. Bonuslar boş. Burası 9 sıraydı arkadaşlar. 8'e düşürmüşler. Bilginiz olsun. Birinci sıramız boş. İkinci sıramızda ödül var. Üçüncü sıramız boş. 4, 5, 6 boş arkadaşlar. Son 7 ve 8 boş. Bakalım ikinci sıramızdaki ödülümüz 50 TL. Gördüğünüz gibi ödülümüz 50 TL arkadaşlar. Ve mega altın kazımak istiyorum. Bonuslarla başlayalım. Yukarıdaki bonuslarımız boş. Şanslı numaralar kısmına gelelim. Arayacağımız numaralar 17, 24, 26, 10, 1 ve 8. 15, 21, 11, 7, 22, 14, 2, 6, 20, 25, 27, 16, 9, 19, 18, 13, 29, 5, 4 ve 3. Kartımızda ödül maalesef yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bir adet daha kazıyalım. Milyoner Kulübü. 40, 45, 12, 31 ve 1. 8, 16, 17, 41, 20, 5, 47, 35, 34, 26, 25, 27, 44, 4. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle göstermek istiyorum. Hepsi sembolünü bulduk bu akşam. Milyoner Kulübü'nde hepsi sembolünü bulduk. Bakalım ödüller neler olacak sizlerle beraber göreceğiz. <coughs> Evet arkadaşlar, netliğimizi ayarlayalım şöyle. Birinci sıradan başlayalım. 50 TL, 100 TL, 50 TL, 100 TL, 100 TL. Çok güzel. 50, 100, 50, 50, 50. Hepsi de 100 TL, 50, 50, 50 ve 50. Şimdi 50, 150, 200, 300, 400, 450, 550, 600, 700, 800, 900, 1000 TL. Bu kartımızda ödül kazandık. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Şöyle hepsi sembolüyle 1000 TL ödül kazandık. Gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar. Verdi mi vermek istediği zaman güzel veriyor bu kartımızda. Peki şans diyelim, öyle geçelim arkadaşlar. Şansımız vardı bugün. Bu kart bize denk geldi. Olmayabilirdi. Para yağmuru, tavşan, araba, kolye, balon ve kartı arayacağız. Tren, anahtar, ev, arabamız var 10 TL. Uçak, ev, hazine, atnalı, bavul, yüzük. Kart 20 de buradan 30 TL'miz oldu. Yat, nar, yıldız, yonca, çuval, elmas, altın, zar ve kasa son sembolde 30 TL ödülümüz var bu kartımızda. Para yağmurunu bu aralar tercih ediyorum. Güzel ödülleri de var arkadaşlar. Bakalım Elmas 7'den bonuslardan bir ödülümüz maalesef yok. Birinci sıramızı açtık. Boş. İkinci sıra. Üçüncü sıra. Dördüncü sıra. Beşinci sıra. 6, 7 ve son sıramız boştu arkadaşlar. Bu kartımızda ödül maalesef yok.
Bir diğer kartımız Mega. Mega ile başlayalım. Bonuslarını kazıdık. Boş arkadaşlar. Şanslı numaralarımıza bakalım. 25, 17, 29, 11, 21 ve 33. 15, 19, 10, 22, 27, 8, 6, 30, 2, 3, 26, 16, 13, 5, 7, 14, 18, 9, 20 ve son numara 4 arkadaşlar. Mega'da bugün bir şey kazanamadık. Para yağmuru devam edelim. Semboller. <coughs> Pasta, tavşan, elmas, yüzük ve yonca. Balon. Yıldız. Tekrar yıldız. Ev. Yat. Kasa. Bavul. Taç. Çuval. Altın. Araba. Cüzdan. Zar. Hazine. Kart. Anahtar. Tren. Nal. Uçak ve kolye. Kartımız boştu arkadaşlar. Elmas 7'ni tekrar deneyelim. 100 TL ödülümüz var bu kartımızda. Birinci sıramız boş arkadaşlar. Bir netliğini de ayarlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle, evet. İkinci sıramız da boş. Üçüncü sıramız 4. Beşinci sıramız da boştu. 6, 7 ve son sıramız boş ama bonus kısmında 100 liramız var. Para yağmuru son kartımızı kazıyalım. Semboller bavul, zar, yat, anahtar ve tavşanı arayacağız.
Yıldız, nal, elmas, hazine, tren, nar, balon, araba, yüzük, kolye, yonca, cüzdan, kasa, uçak, taç, ev, tekrar taç ve pasta, son sembol, hazine. Bir tane daha var. Ve çuvalmış sevgili arkadaşlar. Sırayı bugün böyle de yaptık. Bu kartımızda herhangi bir ödül gördüğünüz üzere yok. Gecenin son kartı. Yine elmas deneyeceğim. Bonuslar boş. Birinci sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıramızda ödülümüz var. Üçüncü sıramız boş. 4 boş. Beşinci sıra 6, 7 ve son sıramız boş. Bakalım. İkinci sıramızdaki ödül 100 TL. Bu kartımızda da 100 TL ödül vardı. Bugün arkadaşlar bu kartımızda 100 TL. Bonus kısmıyla bu kartımızda 100 TL, 200 TL, 50 TL burada 250. Bu kartımızda 30 TL 280. Bu kartımızda 100 TL 380 ve bu kartımızda hepsi sembolüyle 1380 TL bir ödül kazandık bugün. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Aman kar durumuna dikkat. Okullarda tatil edilmiş. Çok dikkatli olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Şans bizimle ve sizinle olsun. Büyük ödülleri bulmak dileğiyle. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle.